Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoyu, bu seriyi sizden gelen istekler üzerine hazırladım. Peki bu istek neydi efendim? O isteğe bir geçiş yapalım bakalım o istek neydi?
Bu adam tam bir crazy, sıradaki farm slotu DTS ya da DTK olsun.
Herkese merhaba arkadaşlar. Homekoworld Legend serverındayız. EMC'de DTK farmındayız. 2 saat boyunca burada farm yapacağız efendim. Elimizde ne var? Şu an ne kadar coin geliyor? 11K coin geliyor. Hyper Noah aldık. Sadece tek slottayız. Çünkü diğer slotlar dolu. Bir tane slot bulmuşken diğer arkadaş yatmış. Bir iki saat bir deneme yapacağız burada. Bize ne kazandıracak 2 saat boyunca göreceğiz efendim. Şu an saatimiz 1.30. Öğlen vakti 1.30. Bakalım ne olacak efendim. Çarımız tek atamıyor. 3 falan vuruyor. Sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Birazcık güçlüler. Zaten farm çarımızı fazla güçlendirmedik. 50 saat kaldı şunun şurasında. Akademiye bir şey kalmadı. 8 gün kaldı efendim. Bugün ayın 20'si. Akademide buluşmak üzere. Akademiye gelin. Çünkü ana sunucuya item falan geçireceksiniz efendim. Kar geçireceksiniz. Karınız yoksa. Her türlü akademi iyidir. Yeni başlayan arkadaşlar için. Yani onlar %100 birim kazanıyorsa bizler de %70. Çünkü bizim çarımız falan burada mevcut. Full olmasa da mevcut <laughs> diyelim. Evet efendim, 2 saat boyunca DTK farmında ne olacak göreceğiz. Dragon Tooth Knight. Sadece buradan coins alıyoruz ama. Ezik SC falan yok efendim. Sadece coins olarak buradayız. Yani keşke 5. gün olsaydı şu Dryas alabilseydik. Birazcık 3 gün kalmış.
Birazcık farm yapsın. Evet arkadaşlar, 2 saatin sonucunda hatta birkaç dakika geçmiş bulunmakta. 2 dakika geçmiş bulunmakta. Farmlarımızı yaptık. Ama şu şekilde tek slot 14 milyon. 1 milyon vardı, 13 milyon efendim. 2 slot gezebilseydik daha güzel sonuçlar olabilirdi. Yani sonucunda 2 saat boyunca yaptığımızda 13 milyon farm bizi mutlu etti mi? Çift olsaydı ne olacaktı? 26 milyon. Bence mutlu etti Date Night'a göre. Tek slot olmasına rağmen. Hiç çoktan iyidir abi. Sizce yorumlarda tartışalım mı konuyu efendim? Evet arkadaşlar, haber bültenimizden merhabalar. Ramazan'a özel sunucu tarihi 28 Şubat saat 10'da, akşam 10'da açılıyor arkadaşlar. Sosyal kanallar, web site, Instagram, Facebook, Facebook grup, WhatsApp, Discord linklerimiz burada mevcut. Öyle bir afişimiz mevcut arkadaşlar. %300 kolaylaştırılmış akademi sunucusu ve 500.000 TL ödüllü 32 vs 32 akademi sonrası demiş. 16 günlük serüven. Ödül yağmuru Sol NP Job her zaman olduğu gibi birinci 3000 TL 3000 AB. Oo, ödüller gayet güzel. 2000 TL 2000 AB. İkinciye 1500 TL 1500 AB. 28 Şubat Job Change kullanabilirsiniz. 28 Şubat sonrası son NP yarışı için geçersiz sayılacak. 4. Akademi özel eğlence turnuvası mevcut. PES 8 vs 8. Katılım ödülü 10.000 Game Cash. Her tur atlama başına ise 3500 akme bakiye. CSV 2 büyük CSV 9 ve 16 Mart 100.000 TL total ödül. 32 vs 32 500.000 TL. Selfie etkinliği var arkadaşlar. 28 Şubat için, yani akademi için selfie etkinliğine katılabilirsiniz. Selfie çekip Her katılan herkese 300 bakiye. İçerisinde de ödüller güzel efendim. Birinci, ikinci ve üçüncüye ayrıyetten çekiliş oluyor. Yayıncı ol paketi var. Akademi sunucumuza girmeden önce mevcut sunucumuzda 1-2 saat boyunca yayın açan yayıncılarımız efsane paket hediyesi kazanacak. Ve YouTube'da en az 15 takipçiniz olmak zorunda. 1 saatlik bir test yayını açmanız gerekmekte yayıncı için. Test yayını açtıktan sonra ise efsane paketi veriyor arkadaşlar. Kameralı kamerasız yayıncılar alınıyor. Full pus bedava. Başlangıç itemleri Royal Knight Armor Set ve 8 Middle Class Weapons. Sword Breaker Destroyer demiş. Başlangıç pus itemleri Valkyrie set, Pathos seti, War Tattoo, kanat, PC'ler o şekilde. Rental item, kiralık itemler, artı 5 undefler. Bunlara geçelim. Akademi nedir? Akademi herkesin sıfırdan eşit itemle 83 level full skill full SC başladığı bir sunucu. Oyunculara hem yeni sunucu heyecanı yaşatmak hem de mevcut sunucudaki oyuncu sayısını arttırmak için çeşitli ödüller ve yüksek oranlı drop eventler düzenlenen bir gelişim. Yani zaten %300'lü 4. akademi. Akademide kısıtlamalar, akademi sunucusunda değersiz itemler pazarda AB ve KC ile satılamayacak. Değerli itemleri AB ile açıyorlar. Legend kısıtlamalar. Akademi varken Legend'deki kısıtlamalar şu oluyor. Tüm eventler kapalı kalacak. Akademi boyunca ana sunucu Party Monster Stop droneları kapatılır. Yani diyor ki Legend'ı kapatalım. Akademiye herkes gelsin. Akademideki user sayısı artsın. Kimler faydalanabilir? Yeni server heyecan yaşamak isteyenler. Çünkü akademi kısa süreli olsa yeni bir sunucu. PK çok güzel. Eğlenceli PK. Kalabalık olduğu için zaten yani kalabalığı seven kişiler oynamayı seviyor da böyle kalabalığı sevmeyen kişiler birazcık sıkıntı yaşayabilir. Akademi sunucu özellikleri: efsane paket %30 bonus AB etkinliği uygulanacak. Akademi başlangıcında bonus etkinlikleri oluyor efendim. Tüm haritalarda %300 drop, %300 X ve %200 coin 16 gün boyunca açık kalacak.
Evet. Yani 15.30 ve 12'de Mad Class olacak. Buralara geçelim. PC giriş limiti: oyunumuza tek bilgisayardan Premiumsuz 2, Premiumlu 3 hesap ile giriş imkanı bulunmakta. IP giriş limiti ise bir IP üzerinden totalde 9 karakter giriş limiti sağlamaktayız. Premiumsuz 2, Premiumlu 7. 9 karakter ne demek be? Ben 3 tane giriyorum hep. En fazla yani girebildiğim zaten. Genie ve kamp limitleri. Kamp 1 ve kamp 2, kamp 3'te 3, 1 ve 2 direkt girebiliyoruz. 3, 4, 5'i ise 5000, 15000, 30.000 SNP olması gerekiyor. Oyun içinden kamp değişikliği anlık güncel değeri görebilirsiniz demiş. Bahçe Farm Human Crush olarak ayrılacak. Bahçe Farmı. CSV en fazla 16 oyuncu giriş yapabilecek. Delos haritasına bir klandan. Proxy ile VPN ile çoklu char giriş yasaktır. Bu uygulandığı zaman tespit edilirse ban yeniliyor. Kalkan koruması var. Kalkan takılıyken geni kullanamamakta. Karakter açma limiti: akademi sunucusunda bir hesaptan sadece bir adet karakter açabilirsiniz. Upgrade oranı ana sunucuyla aynı olacak. Upgrade limiti armor ve silahlarda artı 9, takılarda ise artı 3'tür. Collection Race kutuları gördüğünüz gibi. Şu an ana sunucusuyla aynı, böyle yeni bir kutu görmüyorum. Dragon Armor rehberi, sonra CS Delos Weapon rehberi, Draki Tower, Talisman, Tılsım. Talisman Akademi sunucusunda elde edilebilecek fakat fiyatları akademi zorluğuna göredir. Talisman Voucher olarak ana sunucuya geçmemektedir. Geçebilmesi için itemi kırdırmanız gerektir. Bu itemi kırdıracağız. Onu takacağız üzerimize, öyle geçecek. Beginner Clan Grade demiş. Klanlar Auto Royal 1 başlayacak. Klan kurduğunuzda Royal 1 özelliği gelecek. Ücretsiz Job Change var. Karakter Rabbit %300 XP etkinliğiyle birlikte Karakter Rabbit 10'a kadar kasabilirsiniz. Karakter Rabbit rehberi için buraya tıklayın diyor. Rep kasma 10'a kadar mevcut akademide. Ama ana sunucuda 15'e kadar. Collection Race kutularında istediğiniz bir ruler item gelmezse farklı bir ruler ile Silver Bar'a bu var. %50 düz. Shadow etkilemez demiş. Draki harf değiştirme mevcut. 4 harfli Draki Pendant'ın tüm harflerini değiştirmek artık mümkün. Bir dakika. 4 harfli Draki Pendant'ın tüm harflerini değiştirmek artık mümkün. İşlemi uyguladığınızda Draki Pendant takınızın 4 harfi değişecek. 30 GB var. Shadow var. Shadow'da %100 mü değişiyor?
Talisman 4'e kadar %100 basma. 30 GB. Etkinlik haritaları. Ben buradan en çok sevdiğim hangisi biliyor musunuz? Iceland. Ama bayağı etkinlik haritası var. Gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Çeşitlilik var. Oyunda hangi item grupları aktif? Titan Shell'ler, Mithril Armor, Hepa'lar, Roller'lar ve Akara gelmiş mi oraya? Ha, Akara da gelmiş. Tamam. Takılarda. Automining, droplar ve gen birleştirme. Gördüğünüz gibi efendim. Akademi BDB ödülleri 700 cash. Ana sunucuda 350 cash bu arada. 5x, 2x var. Ana sunucudan akademiye neler aktarılacak? Ana sunucumuz Titan Legend'den akademi sunucumuzda sadece belirli olan PUS itemleri aktarılacaktır. Akademi günü 6'ya kadar kırdırılmış tüm ürünler geçmektedir. Premium saati, Genie saati, kırdırılmış Valkyrie'ler, Patoslar varlar, onlar hepsi geçiyor. Aktarılmayacak olan PUS itemleri de varmış bak. Akademi ana sunucu aktarım rehberi. Buradan videoyu izleyebilirsiniz efendim. Neler geçecek, neler geçmeyecek. Her şeyi anlatıyor. Ona göre dikkat etmeniz gerekmektedir. Yoksa bankanızda falan tutarsanız, item saklarsanız geçmezse üzülürsünüz. Üzülen arkadaşlarımız mevcut. Akademide kastığımız KC'ler veya hesabınıza yüklü şekilde ana sunucuya aktarılacak. Talisman upgrade'ler aktarılacak. Talisman kırdırıp aktarılacak. Burada haberimiz bitmiş bulunmaktadır. Görüşmek üzere.
Karma's got a thing for me. We hold hands, make plans, keep the receipts. Karma, she's my best friend. One step closer, here's how it ends. Karma's got a thing for me. You see, you'll be digging up 6 feet. Karma's never let me down. My smile will kill when I cut you out. It's karma. Shh, it's okay to hurt your voice screaming in my face. I know you got a bark when you don't got bite. Tell me, what's that like? What's that like? Being that insecure, acting up, immature, had enough. I'm so bored. I'm so bored. Bored. You know what you are, you're a baby, little baby.
You now you got hurt 'cause you made me. Yeah, you know what you are, you're a baby, little baby. You only got hurt 'cause you made me bored. It's karma. It's karma. Karma's got a thing for me, we hold hands, make plans, keep the receipts. Karma, she's my best friend. One step closer, here's how it ends. Karma's got a thing for me, you'll see, you'll be digging up 6 feet. Karma's never let me down, I smile real kill when I cut you out. Snip, snip, cutting your bullshit with a plot twist. Don't waste my time, I don't do toxic. I see you looking at me like she's so sweet, she's so nice. I can do what I like, right? Did I make you cry? I forgot that you're a You know what you are, you're a baby, little baby. You now you got hurt 'cause you made me. Yeah, you know what you are, you're a baby, little baby, little baby. You only got hurt 'cause you made me bored. It's karma. It's karma. It's karma. Snip, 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 snip. I'm so bored.
Evet arkadaşlar, Mad Class'larda kazandığımız kutuları kırma vakti geldi. Seriden hemen kıralım. Aa, daha kutumuz var. Bunları bir kıralım. Bir tane daha var. Tamamdır. Zaten artı 5 attı büyük ihtimal çoğunu. Bunlar 6. 6. Bakıyorum 5'ler var mı? 5'leri öncelikle 6'ya atalım. Müzik koymak istemiyorum. O yüzden sürekli konuşmak istiyorum. Boş boş da konuşabilirim. 5'leri atıyoruz şu an ama bir şey yok. Allah Allah.
Niye böyle güzel şeyler çıkmıyor? Daha 5'leri 6'ya atamadık. Yandı. Yandı efendim, yandı yandı. Yandı yandı. 6'ya atmakta korkuyorum zaten. Şuraya bak. Evet evet 5. Bu da 5. Yani 6'ya atsaydın ne olurdu? Belki 7'ye geçirebilirdik. Daha bu da 5'miş. 5 White Tiger. 3 tane White Tiger var. Devam. Bir tanesini yaktık. 6'ya yanıyor. Devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Bu ne? Bu 6. Oğlum bir tane 6'ya geç de bari. White Tiger 7'ye basayım. O bana Şevki yaşat. Heh. Tamam şöyle hızlı gene bakayım. 5 var mı? Çok seriden bakıyorum. Acayip seri. Tamam. Kaç tane oldu? Bunu en son atacağım. 7 kere 3 21. 2 de burada 23. 14 tane var. 9 tane alsak yetiyor. Evet, şimdi en güzel kısma geldik. Öncelikle Ice'ları atalım. Devam ediyoruz. Ice'lerden yakmaya. Biraz da kamp değiştirelim arkadaşlar. Hep kamp 2'de geçmiyor diye düşünce geldi bir anda. Yani gördüğünüz gibi yer değiştirdiğim gibi arkadaşlar hemen geldi. Hemen bir tane geldi. Oğlum bir tane daha geldi. Dark Bane atalım. Lan bir tane daha geldi.
Heh, bir tane daha gelmez. 3 tane peş peşe geçtim de böyle bir an şey oldum. Çok aman tanrım dedim yani. Evet, Darkwing atıyoruz. Hep atıyoruz. Atıyoruz, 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 atıyoruz ama yakıyoruz arkadaşlar. Şu an. Bak. Ben basamıyorum. Charles Darwin geçiriyor. Benim yaktığım itemlerin arkasından basıyor. Daha demin de ben birilerinin arkasından bastım demek ki. 3 taneyi peş peşe geçirdim ya. Aynen öyle. Aynen öyle. Yanas. Yan yüreğim yanıyor. Yüreğim yanıyor. Geç be kuzum. Tortuyu bak geçirelim. Tortu da geçmedi. Phoenix'i geçirelim. Phoenix geçti. Tiger'ı geçirelim. Ama Tiger değildi. Dur bakayım başka var mı abi? Eagle'ı geçirelim arkadaş. Eagle Eye'den bir tane daha geçirelim. Geçirelim ya. Geçmedi. O zaman seni geçirelim. Serpent'i. O zaman Tiger'ı geçirdik arkadaşlar. Bir tane kalmış. Acaba bir tane 7'yi 8'e mi attık? Çünkü Giant kaldı burada. İçimden bir ses bir tane 7'yi 8'e attık geliyor. Ah be. Geçseydi. Ama bence güzel 7 çıkardık ha. Dark Wayne, Eagle, Phoenix, Ice, Light. Lan Fire olsaydı bir tanesi. Değil mi? O zaman bunları pazara koyalım arkadaşlar. Bakalım ne kadar GB'miz gelecek. Evet arkadaşlar, pazar bilgilerini aldım. İtemlerimin. Seriden koyalım pazarımıza. Phoenix 125 mi?
Lightning neredesin? 21 999. Ice 19 999. Eagle, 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 Eagle 40 M. Dark Lane 37.5. Şunları şöyle 5M'ye koyayım da. Party Monster 64 999 999. Monster 19.750. Dark Mithril 12.5. Talisman Upgrade'de 900K. Böyle yapınca 4 GB'lik bir itemimiz var. Pazarımızı kurduk arkadaşlar. Anvil'in sağ tarafında. Yeni video serimizde görüşmek üzere. Hayırlı haftalar, hayırlı günler.